Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça kolay, görseli muhteşem bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Tarifimiz için gerekli malzemeler: dört dilim tost ekmeği, bir tane yeşil dolmalık biberin yarısı, bir tane kırmızı dolmalık biberin yarısı, bir tane yumurta, bir dolu tatlı kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığından daha az pul biber, yarım çay kaşığından daha az karabiber ve yarım çay kaşığından daha az tuzumuz var. Tarifimize öncelikle ekmeklerimizin içini kare şekilde kesmekle başlayalım. Bu tarifi dilerseniz hafta sonu kahvaltılarınız için hazırlayabilirsiniz. İsterseniz çayın yanına pratik atıştırmalık olarak da hazırlayabilirsiniz. Ekmeklerimizin orta kısmını çıkarttıktan sonra bir bardakla üzerlerinden geçip düzleştirelim. Geniş bir tenceremizi ya da tavamızı ocağımıza alalım ve içerisine bir dolu tatlı kaşığı tereyağımızı ekleyelim. Yağımız eridikten sonra içerisine doğramış olduğumuz yeşil ve kırmızı biberlerimizi ekleyelim. Biberlerimizi soteledikten sonra üzerine baharatlarımızı ekleyelim. Biberlerimizi baharatlarımızla birlikte bir dakika kadar soteledikten sonra bir kasenin içerisine alalım.
Ekmeklerimizi tavamızın içerisine alalım ve önlü arkalı hafifçe kızartalım. Ekmeklerimizi önlü ve arkalı hafifçe kızarttıktan sonra önceden hazırlamış olduğumuz biberlerimizi ekmeklerimizin orta kısmına yerleştirelim. Kullanmış olduğumuz yarım çay kaşığı tuzumuzun az bir miktarıyla yumurtamızı bir kasenin içerisinde çırpalım ve ekmeklerimizin üzerini eşit miktarda dağıtalım. Ekmeklerimizin ortasından kesmiş olduğumuz parçaları yumurta ve biberlerimizin üzerine koyup elimizle hafifçe bastıralım. Ekmeklerimizi bu şekilde bir dakika pişirdikten sonra ters çevirip diğer taraflarını da bir dakika pişirelim. Ve pratik kahvaltılığımız hazır. Buyurun sunuma geçelim. Yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli bir tarif, mutlaka deneyin derim. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.